Merhabalar, ben doçent doktor Bircan Kaya Aslan, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Ankara Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Bildiğiniz gibi de burası faz 3 çalışmalarının yürütüldüğü merkezlerden bir tanesi. Turkovac aşı faz 3 çalışmaları da burada devam ediyor. Gönüllülerimiz gelmeye başladı. Gönüllüleri aşılamaya başladık. Gönüllüler e-nabız üzerinden başvuruyorlar. Daha önce de bununla ilgili bize zaten başvuru oldukça çok sayıda başvuru var. Hastanelere direkt değil e-nabıza başvuruyorlar ve oralardan istedikleri merkezlerde aşılarını olabiliyorlar. Kimler gönüllü olabiliyor? Aslında bu hastalığı daha önce geçirmemiş, hastalığa karşı aşısı olmayan, daha önce PCR pozitif testi pozitif olmayan kişiler başvuruyor. Bir de bir takım işte gebe olmayan hastalar, belli ilaçları kullanmayan hastalar olması lazım. Genel olarak bize başvuruyorlar. Sonrasında biz ilk değerlendirmemiz sırasında olmasına engel bir durum varsa onları aşı çalışmasına dahil etmiyoruz. Bu e-nabız üzerinden buraya başvuramıyor. Daha önce aşısını olmuş kişiler ve hastalığı geçirmiş kişiler, aşılanmamış ve aşılanmak isteyen, hastalığı da geçirmemiş kişilerin başvurması gerekiyor. Veya baktık antikor testi, daha önceden hasta bilmiyor ama antikor testi pozitif geldi SARS-CoV-2'ye yönelik. Bunu da geçirdiğini düşünüp bunları da çalışmaya dahil etmiyoruz. Bu nedenle alınıyor bu örnekler. Çalışma için başlangıçta tahmin edilen kişi sayısı var. Kişi sayısına ulaşıldığı zaman çalışma sonlanacak.
Oraya pamuğu erken şey yapmışsın herhalde. Pardon. Sen rahat. Hazırlayalım. Şöyle alttan. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şöyle Muhammed, bir 15 dakika dışarıda bekleyelim.
İlk olarak sizi tanıyalım, isim soyisim.
İsim Muhammed Çelik. Buraya geldik aşı olmak için, Türk aşısı. Biz de aşımızı olduk. Ülkemize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Bir de Türk aşısı olduğu için güvenimiz tam bu aşı için. Biz de onun için geldik. Türk aşısını duyar duymaz hemen dedik ki gelelim aşımızı olalım.